Afyonkarahisar Ticaret Borsası e, seçimleri, meslek komitesi ve me- me- meslek e, komitesi seçimleri, meslek grupları itibariyle sonuçlarını açıklıyoruz. Bir nolu meslek grubu, oy kullanan üye sayısı kırk altı, sandıktan çıkan zarf kırk altı, sarı kırk altı oy aldı. İkinci meslek grubu, oy kullanan üye sayımız elli üç, yeşil liste otuz dört, sarı liste on dokuz oy aldı. Üçüncü meslek grubu, oy kullanan seçmen sayımız elli beş, otuz beş, özür dilerim, otuz beş, kırmızı liste on sekiz, sarı liste on yedi oy aldı. Dördüncü meslek grubu, oy kullanan üye sayımız kırk dokuz, kırmızı liste yirmi dokuz, sarı liste on dokuz oy aldı. beş nolu meslek grubu, oy kullanan üye sayımız otuz bir, kırmızı liste yirmi altı, sarı liste beş oy aldı. altı nolu meslek grubu, oy kullanan üye sayısı elli iki, kırmızı liste otuz beş, sarı liste on yedi oy aldı. yedi nolu meslek grubu, oy kullanan üye sayımız elli, kırmızı liste yirmi dokuz, sarı liste yirmi oy aldı. sekiz nolu meslek grubu, oy kullanan üye sayımız kırk üç, kırmızı liste otuz altı, sarı liste yedi oy almıştır. Geçici sandık sonuç tutanağı az sonra düzenlenecek. Hayırlı uğurlu olsun.
Yedi komitede kırmızı, bir sarı mı abi?
Bir yeşil.
Bir yeşil. Tamam. Teşekkür ederim.
İkinci meslek grubunda yeşil liste kazandı. Kooperatifçilerin listesi. Yedi meslek grubunda da Mehmet Mühsürler listesi kırmızı liste seçimi kazanmıştır. Geçici sandık sonuç tutanağıdır. İyi akşamlar.
Başkanım Allah razı olsun. Aslan babam. Ah be, helal olsun.
Canım benim.
Babasının oğlu adam gibi adam ola. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Her şey için teşekkür ediyorum. Siz kazandınız.
Allah senden razı olsun.
Canım benim. Gel aslan parçası.
Yılmaz Bey kazandı bu seçimi, helal.
Sen hırsız değilsin. Sen dürüstsün.
Emeği çok vallahi abimin eksi. Allah ömrünü versin. Sen vallahi başlarsın.
Aslan dostlarım. Sizlersiniz. Sizler var oldukça ben var olurum.
Aslan abim benim.
Abi.
Ah vallahi. En büyük başkanım. Var ola.
Abi.
Yedi tane aldılar elçilerden.
Abi şu bizim bir iri değil mi ya? Mehmet emmi. Şunu bir tutun bakayım bir şöyle. Abi eli kaldırın şunu da amanın ne o ya. Şunu havaya Erkene derkene ha.
İki aydır mücadele ediyoruz. Hüsnü Başkanım geçen hafta zaferini kutladı. Allah nasip etti. Bizlere bunları nasip etti. Rabbim de utandırmasın. Bizi destekleyen insanlara burada huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Bizleri mahcup etmesin, etmedi. Rabbim de onları mahcup etmesin. Biz ne yaptıysak Afyon için yaptık. Eksi bir, bir buçuk milyonla buranın yerini de değiştirdik. Allah nasip ederse burayı da bu, eksi bir, heyecanlıyım kusura bakmayın. Eksi bir buçuk trilyon lira gibi bir rakamla biz burayı <clears throat> devraldık. Şu anda en az yarım milyonun üzerinde bir servete sahip olduk. Bu Afyon Ticaret Borsası'nın şu anki mevcut yerinde üniversiteyle takasa girdik. Yan tarafta Hüsnü kardeşimizin ticaret odasının yanındaki yeri de al, alacağız. Yani bunlar yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatı. Lisanslı depoları verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz. Rabbim mahcup etmesin. Bütün herkese teşekkür ediyorum. Başta meclis üyelerime teşekkür ediyorum.
Mahcup olmadık. Biz beraber kardeşimle aynı davaya başladık ve devam ediyoruz ve devam ettireceğiz. Bu kardeşim de Ticaret ve Sanayi Odası'nın eski binasını, yeşil binayı ve gelirini o kadar arttırdı ki haddinden fazla. Sizin huzurlarınızda Hüsnü kardeşime de burada teşekkür ediyorum. Ufak tefek e, işte çalışmalar, güvenmeler, bazı şeyler, çok şeylerle mücadele ettik. Hüsnü kardeşim de ben de. Ama sesimizi bugüne kadar kestik. Bugünden sonra Allah nasip ederse olursa ben kendim siyasette varım. Açık ne söylüyorum. Bravo! Bugüne kadar bir şey yoktu ama bugünden sonra siyasette varım. Ben Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum basın mensuplarına da. Sağ olun. Sağ olun. Suyu veriyorum.
Suyu at suyu.